Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Sabah şu anda işe gidiyoruz. Fiat altı yüz kırk incelemesi yapmadan gitmeyeyim dedim. İşte gördüğünüz gibi Fiat altı yüz kırk modelinde daha sonra söylerim. Bu da benim traktörde olduğu gibi havzadan alındı. Aynı galeriden. Vadeli taksitle almıştı. Önce geldiğinde tampon yoktu. Tamponu Ali abi kendileri yapmış. Tamponu bana da yap diyordu. Vakit olmadığı için tampon yapamadım. Diğer yandan direksiyon kutusunu ben taktım. Direksiyon kutusunu o zaman da egzozu yukarıya vermiştik. Sesi güzel değil diye egzozu eski egzoz yeni bir egzoz alıp bana buradan buradan kestirip uygun bir şekilde yap dedi. Yaptık. Direksiyonda biz takmıştık. Hortumlar bu yana geliyordu. O bu yana aldırdı. Halen kullanıyor traktörü. Eksi üç derecede az önce tek marşla çalıştı. Biraz ısıtma yaptıktan sonra hemen çalıştı. Ben biraz zor çalışır sanıyordum. Maşallah varmış. Ondan bir zaman önce buralara L takmıştık, halen duruyor. Hava filtre hava kirişte üstte. altı yüz kırkçılar bilir işte. Yenilerde bu filtre tekli oluyor. Biri burada, biri burada. Bu muhtemelen seksen seksen beş arası vardır modeli. Çünkü yarı koltuklu olduğu için seksen model üzeri. Dağcılar kabini var. Sadece direksiyon kutuyu değiş, direksiyon hidrolik yaptıktan sonra direksiyonu da değiştirmemiz gerekiyor. Direksiyon çok büyük. Ondan abi yapar zaten. Burada sandık koyulmuş. Sandık, diğer sandık burada. Bir tane de burada sandık var. Bunlar da biz takmıştık. Arkada anacak da varmış. Bunu bırak oraya. Bunu aynı. Neyse ki anahtar olmadığı için tornavidayla kontağı açtım. Kontak açık duruyor. Anahtar dükkanda. Takviye dört ileri, takviye ile sekiz ileri, işi geri traktör çoğunuz bilir. Hidrolik kolu diferansiyel kilidi.
Bu da hidrolik pozisyon ayarı. Bunu çektiğiniz zaman tam kalkar. Yani tam iner. Yukarı çektiğiniz zaman aşağı indirdiği zaman yarı yarı iner. Onun gibi ayarlar kafaya göre yapıyorlar. Montum kısılmış. Ulan nasıl kısıldın oraya? Böyle kalırız belki. Ah. Burada da kuyruk mili var. Hem tekerleğe bağlı çalışıyor hem de motora bağlı. Bu sefer de traktörde keser kalmış. Bunu da çıkarıp bırakayım. Arkadaşlar Fiat altı yüz kırk efsanedir. Bunu daha önce Fiat altı yüz kırk almayı hep düşünmüşümdür. Traktörden soğuma sebebimin tek sebebi frenlerin dayanıksız olmasıydı. Ama traktör efsane, halen buralarda traktörler var. altı yüz kırk Universal, dört yüz seksen hepsi var buralarda. Gördüğünüz gibi eğimli dağlara, eğimli yollara bakın. Etrafımız dağlarla çevrili. Tam üç yüz altmış derece dönüyorum. Her yer dağlarla kaplı. Şuraya da bak kar almıyor. Bu taraf kar, güneş aldığı için kar eriyor. Burada ise kar daha yavaş eriyor. Bu tarafı da kar pek almıyor ama karşı tarafları hemen hemen güneş aldığı için kar eriyor. Dilimde takılma oluyor. Bundan da bu sebeple de kusura bakmayın. Çünkü daha önce de dediğim gibi işitme kaybım çok ileri derece olduğu için konuşmam kendim duyup beyne iletip daha hızlı düşünme, yani bir sonraki cümleyi kurum, kelimeyi cümleyi daha hızlı kurmama ya kurmamda zorluk oluyor. Aynen böyle takılıyorum ya, işte öyle. Neyse, egzozu aşağı vermiş, tam olarak duymuyorum ama gazına bakalım nasıl bir ses varmış bakalım. Geleceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi zaten on dakikadır çalışıyor traktör. Motorunu ısıttım.
Yavaş yavaş. Neyse, Fiat altı yüz kırk incelemesini yaptık. Şimdi de işe gideceğiz. Yarın da hafta sonlarına geliyor. Bundan sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bu ara arabanın camı da buz kaplamış. Bakın. Daha önce diz boyu karlarda diğer araçlarımla işe gitmiştim çok. Şu anda burada trafik V S yok. Bundan daha küçük bir delikle buradan iki yüz metre ya bir kilometre ileriye gittiğim veya iş yerine kadar gittiğimde olmuştur. Aşırı kalın buz kaplıydı. Sıcak su bulamamıştım o zaman ama şimdi gerek yok. Eriyor. Havada eksi üç dereceyi gösteriyor. Yani yavaş yavaş hava ısınmaya başladı. Bundan sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.